Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft... Oy! Arkadaşlar. Düştüm arkadaşlar. Bu arada şehrimize devam edelim. Bu arada dünyalarım var. <laughs> Furkan'ın şehri. Bugün polis istasyonunu tamamlayacağız. 4. bölüm ama kısa versiyon. Ulan aramızda Azerbaycan'ın akrabalarım bizde kalıyor. Ne oluyor lan? Ne yaşıyorsunuz oğlum siz? Umarım 8 dakika olur. En sevdiğim kuzenim ama şu an sporda. Spora yazdırmışlar. Çünkü Azerbaycan'da spora gidiyordu. Bu arada arkadaşlar benim 30 abone olmam ya. Evet. Akraba odama girdi. Evet. Bu arada arkadaşlar 30 abone olmam için bana yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada New Cat Edits, sen bizim kısa bir FNAF mısın? Evet, yani sen misin o? Şöyle yapacağız. Şakıl şakıl yapalım abi. Evet. Oğlum. Bu arada arkadaşlar dilimi yuttum. Allah cezanı versin amına. Kapıya yapıştıralım. Reis. Bu arada arkadaşlar. Ne diyordum lan be? Furkan Fazbear'in unutkanlık seviyesi. Arkadaşlar neden sesime efekt koyduğumu sorarsanız benim sesim çocuk gibi çıkıyor. Bu arada Freddy vs. William serisine devam ediyorum. Sadece senaryoyu hazırlıyorum. Ben biraz sinirliyim. <laughs> Daha dün enerjiydim. Şimdi sinirli bir OA'yim. Allah cezanı. Oğlum ne diyorsun oğlum? <coughs> Aslanım arkadaşlar uf oldum. Ya kıska utanırım ama ben. Kapıya bırak. Kargomu o zaman tanıyorsan o e. Şuradan şöyle. Kuzenim olsa da onunla video çeksek. Ya da hayır. Çünkü o videolar çıkma pek sevmiyor. Onun bir kanalı yok. Ne yapıyor O video çekmeyi hiç sevmiyor o kadar. Yalan söylediğimi düşünüyorsanız evet, şöyle yapalım. Oğlum sesimin dolayı nice Greek video yazsanız var ya. Çünkü sesim Yunanlı gibi çıkıyor. Gerçekten sesim, benim diksiyonum Yunanlı gibi çıkıyor. Evet, şurayı da meşale falan koyacağım. <laughs> Şöyle böyle köprü gibi yapacağım. Evet, elimin ayarını dim. Allah cezanı. Oğlum 4 katlı bir oda burası benimle. Bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim araba direksiyon. Şakala. Benim en sevdiğim araba Toyota Supra. Benim sınıf arkadaşım diyor ki benim babamın Lamborghini'si var. Lamborghini. Yok. Dışarıdaki velet arkadaşım diyor ki, arkadaşımın kardeşinin arkadaşı diyor ki benim babamın Lamborghini'si var. Lamborghini'si var. Ben de arkadaşıma diyorum ki, ben de öğretiyorum diyorum ki Lamborghini değil, Lamborghini buddy. Lamborghini deyince aklıma Neymar Junior geliyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah. Oha lan, ilk defa Azerbaycanca yazmadım. Bu ne ama? Süremiz bitti yani arkadaşlar. Böyle yapacağız mı? O ne ses ama? Evet, çok şurada açtık mı? Şuraya böyle. Nice Greek. Allah belanı. Evet, bitti. Sese bak. Neyse arkadaşlar, videomuz 5 dakika oldu. Görüşürüz. Polis merkezimiz bitti abi.